Merhabalar, bir önceki videomuzda ekran paylaşımını öğrenmiştik. Bu videomuzda bot eklemeyi öğreneceğiz. Öncelikle Google'a girip Discord'a bot eklemek yazıyoruz. Burada istediğiniz konuda bir bot ekleyebilirsiniz. Ben bir müzik botu kullanacağım. Yani YouTube'daki herhangi bir videonun adını ya da linkini paylaştığım zaman bu bot onu çalıştırabilir hale gelecek. Böylelikle herhangi bir ses kanalında bir ses dosyası açmak istediğim zaman bu bot bana yardımcı olacak. Öncelikle Discord bot ekleme yazıyoruz. Devamında ise botun sitesine giriyoruz. Orada Add to Discord diyoruz. Eğer tarayıcınızda hesabınız açıksa bu işlem daha hızlı olacaktır. Çünkü tarayıcınızdaki Discord hesabınızda kanallarınız gözükecektir. Öncelikle giriş yapıyorum. Dahasında bana ait olan sunucular geliyor. Hangi sunucuya eklemek istiyorsun? Ben 6A'ya eklemek istiyorum. Seçiyorum ve 6A hesabına erişmek istiyor. Bota izin verdiğimiz zaman otomatikman Discord'umuzda gördüğünüz gibi sağ üstte belirmiş oluyor. Bir ses kanalına giriyoruz. Ses kanalına girdikten sonra botla ilgili bilgilere erişmek için botun altında help kısmı yazar. Bu help'i nasıl bir command satır olacağımız yazar. 2 noktalı virgül command yazdığımızda kullanabileceğimiz commentler gelecek. Botu hangi amaçla kullanacaksak onun için yorum satırları gelecek. 2 noktalı virgül play yazdıktan sonra çalıştırmak istediğim şeyin ya adını ya da linkini yazıyorum ve bot onu bana buluyor. Eğer birden çok seçenek varsa sayılı olarak belirtiyor ve tekrardan sayı yazmamızı istiyor. Sayı yazdıktan sonra otomatik olarak bulunduğunuz ses kanalına geliyor ve çalışmaya başlıyor. Biraz önce kanalımızda kimse yoktu. O yüzden kişilerle ilgili bilgileri görememiştik. Burada botun üzerinden deneyelim. Mesela kullanıcı ses seviyesi var. Eğer ses kanalınızdaki insanların ses seviyesini azaltmak istiyorsanız oradaki seviyeyi, oradaki aracı kullanabilirsiniz. Mesela diyelim ki susturmak istiyorsunuz. Orada sustura basabilirsiniz. Videosunu kapatmak istiyorsunuz. Disable videoya basabilirsiniz. Ya da ismini sizin bildiğiniz bir şeye çevirmek istiyorsunuz. Oradan takma isim, oradan isim belirleyebilirsiniz gibi özelliklere sahip. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.